Merhaba çocuklar, ben Trafik Adam.
Ben de Trafik Çocuk.
Trafik Çocuk ve ben şimdi sizlere trafik kuralları ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz.
Trafik Adam, lütfen söyler misin trafik kurallarına uymak niçin bu kadar önemli?
Bak Trafik Çocuk, bu kurallar trafikte düzeni sağlar ve trafik kazalarını önler. Trafikte bizim dışımızda taşıtlar ve başka canlılar da bulunmaktadır. Kurallara uymadığımızda sadece kendi hayatımızı değil, başkalarının hayatını da tehlikeye düşürmüş oluruz.
Ha, anladım. Okula giderken bindiğimiz taşıtlarda da bu kurallar geçerli. Özellikle taşıtlar hareket halindeyken inmeye ya da binmeye çalışmak bizim için tehlike oluşturur.
Aynen öyle. Çocuklar toplu taşıma araçlarına bindiklerinde arka koltuklarda oturmalıdır. Peki Trafik Çocuk, söyle bakalım. Kendi arabanızda ön koltukta mı oturuyorsun yoksa arka koltukta mı?
Tabii ki <laughs> arka koltukta oturuyorum. Ön koltuk diyeceğimi düşündün değil mi?
Tabii ki düşünmedim. Senin trafik kurallarına uyduğunu çok iyi biliyorum.
Hem arka koltukta oturmak daha keyifli. Her zaman arka koltukta oturur, emniyet kemerimi takarım, keyfime bakarım.
Aferin sana. Bak aklıma ne geldi. Acaba bizi izleyen arkadaşlarımız ön koltukta oturabilmek için boylarının ve kilolarının ne kadar olması gerektiğini biliyor mudur?
Tabii ki biliyorlar Trafik Adam. Çocuklar kendileri için önemli olan tüm kuralları bilir.
Trafik Çocuk, ön koltukta oturabilmek için boyumuz ne kadar olmalıdır?
1,5 metre.
Harika. Peki çocukların ön koltukta oturabilmesi için en az kaç kilo olması gerekir?
36 kilogram.
Aferin, doğru bildin. Ön koltukta oturabilmek için boyumuz en az 1,5 metre, kilomuz da 36 kilodan az olmamalıdır.
Trafik Adam, çocuklar trafik kurallarını çok iyi biliyor ve uyguluyor. Ama büyükler bazen bu kurallara uymuyor.
Haklısın. Yaşamımızda çok önemli bir yere sahip olan trafik kurallarına büyükler bazen uymuyor.
Geçen hafta trafik polisi babama emniyet kemeri takmadığı için ceza yazdı.
Cezadan sonra baban emniyet kemeri takmaya başlamıştır artık.
Babam emniyet kemeri beni sıkıyor diyor. Trafik Adam, sence emniyet kemeri takmak insanı sıkar mı?
Tabii ki sıkmaz trafik çocuk. Emniyet kemeri bizi yaşama bağlar. Trafik çocuk, içinde trafik kuralları geçen cümleler oluşturarak seninle atışalım mı?
Atışalım trafik adam.
Emniyet kemerini bağla, hayat güvenceni sağla.
İki siyah kuşak ne canlar kurtarır dene bak.
Binayı ayakta tutan sağlam temeli, sürücüyü hayatta tutan emniyet kemeri.
Yola çıkmayın kemersiz, canınız çok mu değersiz?
En iyi yol arkadaşı trafik kuralları, mutlaka öğrenip uygulayalım onları.
Aracınla giderken yayaları korkutma, araçtan inince yaya olduğunu unutma.
Yaya geçidinden geç, kendine güvenli bir yol seç.
İster sürücü ol, ister yaya, aksatmadan uy her kurala.
Aşırı hıza dikkat, kaybolan şey hayat.
Bazıları hızı seçer. Siz yaşamayı seçin.
Uyulan her trafik kuralının bir nedeni, uyulmayanınsa bir bedeli vardır.
Yollarda güvenli bir gelecek, sen kurallara uymadığın sürece gelmeyecek.